Sayın Başbakanımızla zaman zaman bir araya gelerek konunun olgunlaşması noktasında çaba sarf edilmiştir. Bugünkü görüşmemizde son değerlendirmeler ışığında olumlu geçmiştir. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir metin sunulmuş olacaktır. Meclise sunulmuş olan metin artık meclisin değerlendirmesi ışığında sonuçlandığı takdirde memleketimiz için hayırlı sonuçlar vereceği inancındayım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de ifade ettiği gibi anayasada sınırlı bir değişiklik yapılması konusu bir süredir memleketimizin gündemindedir. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yürüttüğümüz çalışmalar, müzakereler belirli bir olgunluğa erişmiştir. Ve son gözden geçirilmeler de yapılacak ve önümüzdeki hafta inşallah AK Parti olarak, Adalet Kalkınma Partisi olarak anayasa değişik teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuş olacağız. Tabii ondan sonraki iş meclisimizin iradesidir. Mecliste 330'u aşan bir kabulle geçmesi gerekiyor ki ondan sonra referandum süreci başlasın. Referandum süreci de milletin vereceği karardır. Ülkemiz, milletimiz için inşallah hayırlı bir karar olacaktır diye düşünüyoruz. Biz niyet hayır, akıbet hayır anlayışıyla hareket ettik. Ülkenin gündeminin artık sistem tartışmasıyla zaman kaybetmesinin istemiyoruz. Yapılmak istenen değişiklik bellidir.
2007 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin çıkmaza girmesiyle beraber Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından doğrudan seçilmesi anayasaya girmiş ve ondan sonra ki seçimlerde de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin halk tarafından doğrudan seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olmuştur. Bu mevcut durumun mevcut anayasayla bir ölçüde uyumlu hale gelmesi, icra ve yasamanın yetkilerinin sınırlarının çok daha net şekilde belirlenmesi, parlamentonun güçlenmesi, icranın da istikrarı ve güveni sağlayacak şekilde tesisi için bu şekilde bir değişiklik elbette ki geleceğimiz için, siyasi istikrar için çok yerinde bir karar olacaktır. Milletimize inşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim. Hadi sorun bakalım.
Temkinli bir süreç oldu. Tabii bu süreçte ayrıntıları da merak ediyoruz. Aslında en çok merak edilen de bir görüş ayrılığı konusunda. Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisiyle ilişkisi üyelikle mi sınırlı olacak yoksa genel başkanlık düzeyinde de olabilecek mi? Hem Sayın Genel Başkan sizden hem de Sayın Başbakan sizden son nokta nedir? Görüş alabilir miyiz bu konuda?
Buyurun efendim. Tabii.
Değerli arkadaşlar, bu değişiklikte Cumhurbaşkanı'nın eğer seçilirse partisiyle ilişiği devam edecek. Yapılan en önemli değişiklik budur. Mevcut anayasada partisiyle ilişiği kesiliyor hükmü var. Bunun yerine partisiyle ilişiği devam edecek. Hepsi bu.
Efendim, hafta içi yaptığınız açıklamada isterlerse MHP ile birlikte teklifi imza atabiliriz demiştiniz. Bu ya AK Parti'nin vereceği teklifte MHP'nin imzası olacak mı?
Hayır, AK Parti kendi anayasa değişikliği olarak bu teklifi sunacak. Şüphesiz sunacağımız bu teklif Milliyetçi Hareket Partisi'nin de üzerinde mutabık kaldığı veya müzakere edip uzlaştığımız bir metin olacak. Dolayısıyla meclis görüşmelerinde buna göre de işlem görecek.
Efendim son gözden geçirmelerden bahsettiniz. Bunlar neyle ilgili olacak acaba?
Arkadaşlar bunlar bu detaylarla milleti meşgul etmeyelim. Yani şüphesiz şekil olarak, usul olarak, yazım olarak bazı konuların gözden geçirilme ihtiyacı var. Bu bizim ortak anlayışımız. O bakımdan bu bir iki gün içerisinde de arkadaşlarımız bunları Sayın Genel Başkan'ın bizim bakış açımızı dikkate alarak tamamlamış olacaklar.
Efendim, Cumhurbaşkanı Partisi ile ilişkisi genel başkanlık düzeyinde olabilecek mi? Bunu çok merak ediyoruz. Onun için yineliyorum.
Arkadaşlar açıkladım herhalde, anlaşılmayacak bir şey yok. Çok açık bir şey söylüyorum. Yeni getirilecek değişiklikte Cumhurbaşkanı seçilen kişinin partisiyle ilişiği devam edecek. Gayet yeterince açık bir şey. Bunun ötesi.
Referandumdan sonra seçim öngörüyor musunuz ve bu referandumdan sonra bir seçim öngörülüyor mu ve bu paketin içerisinde milletvekili sayısı ve seçim barajı ile ilgili de maddeler var mı, düzenlemeler var mı?
Efendim? Arkadaşlar seçim kanununun biliyorsunuz anayasada herhangi bir yeri yok. Bütün detaylar açıklandığı zaman ne var ne yok vatandaşlarımız bunu bilecekler. Yani biz demokratik düzenin unsurlarıyız. Siyasi partilerimiz gizli saklı bir şey olmaz. Her şey milletin göz önünde aleni şekilde olmaktadır. O bakımdan yapılacak değişikliklerin asıl amacı ülkede istikrarın, güçlü siyasi iradenin devamı, parlamento ve yürütme ilişkilerinde söz konusu olabilecek pürüzlerin, anlaşmazlıkların ortadan kaldırılmasını esas alıyor. Teşekkür ederim.
Sayın Başbakan, öngördüğünüz bir referandum takvimi var mı acaba?
Arkadaşlar tabii ki meclis görüşmeleri tamamlandıktan sonra yasa çok açık, 60 gün içerisinde referandum öngörülüyor. Evet. Dolayısıyla meclis çalışmalarının tamamlanmasından sonra, meclis kabulünden sonra tabiatıyla 60 günlük süre daha buna ilave edebilirsiniz. Yani bütün her şey yolunda giderse yazın başında inşallah Böyle bir durum olabilir. Seçim diye bir şey söz konusu değil. Evet. Gündemde seçim yok. Yakın zamanda seçim yaptık. Vatandaş artık işine gücüne bakacak. Sürekli seçimle vatandaşımızın ne vaktini ne de parasını ısraf etmememiz lazım. Ülkemizin daha fazla kalkınmaya, daha fazla büyümeye ve milli sorunumuz haline gelen FETÖ, bölücü terör örgütüyle daha kararlı içeride ve dışarıda mücadele etmek gibi önemli bir işi de vardır. Bunu da gözden uzak tutmamamız lazım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Buyurun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.